Tavuklu ıspanaklı rulo. Üçte bir paket fırın makarna, bir çay kaşığı toz zerdeçal, üç yemek kaşığı labne peyniri, bir tutam tuz. Tavuklu harcı için bir kilo tavuk göğsü, bir yumurta, üç yemek kaşığı irmik, bir yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı tereyağı, iki diş sarımsak, bir tutam tuz. Ispanaklı harcı için iki bağ ıspanak, iki yemek kaşığı labne peyniri, pul biber, tuz. Evet şekerim.
E, tavuklu makarnalı rulo için suyumuz kaynadı. E, fırın makarnalarımız hazır. Şimdi içine koyuyorum.
Şöyle.
Birazcık boru gibi böyle gördüğünüz gibi.
Evet. Bir paket.
Evet.
Çoksa koyma bir paketi.
E, üçte bir paketi koymamız yeterli oluyor.
Tamam.
Yemeğimizin sadece ortasında olacağı için şöyle koyuyorum. Kaynamaya başladığı için bir çay kaşığı rica edebilir miyim Nursel'ciğim?
Şimdi en e, önemli dokunuş şu andan itibaren başlıyor.
Evet.
Her aşaması hakikaten çok ilginizi çekecek.
Teşekkür ederim.
Sunum olarak fark yaratmak istiyorsanız e, mutlaka denemeniz gerekiyor. Zaten ödül almış bir tarif.
Ee, sarı kök zerdeçal olarak biliniyor.
Hı hı.
İki çay kaşığı tatlı kaşığıyla koyduğum için şöyle bir dolu kaşık yeterli.
Renk verecek ona.
Evet, o renk verecek. Biraz da tuzunu koyuyorum. Evet, şimdi kaynayacak. Kaynamaya başladıkça da.
Çok güzel bir su oldu.
Evet.
Şimdi bu bir aşaması. E, içindeki e, şu an görüyorsunuzdur ekranlarınızda içindeki gözüken makarnası bu.
Evet, evet.
Şimdi dışının tavuğunu yapalım.
Tavukları hemen tazecik çekiyoruz koyup içine.
Takılı zaten. İstersen ben şöyle geçeyim. Onun dilinden ben anlarım. Tamam.
Bu arada hemen diğer parçayı da koyuyorum.
Köfte gibi yoğuracağımız kıvama getirene kadar bunları çekeceğiz.
Evet.
Evet.
Tamam. Evet.
Şimdi içine
Bir tane yumurta.
bildiğin anne köftesi yapıyorsun şu anda.
Evet, evet. Evet. Ee, biraz irmik koyacağım katılaştırması için.
Sonra
Biraz nişasta koyacağız.
tamam.
Eğer irmik ve nişastası olmayanlar e, un da ilave yapabilirler.
Tamam hayatım.
Mutfakta çareler tükenmez. Koyuluğuna göre <laughs> ilave yapabiliriz.
Çok affedersiniz.
Çok yaşayın. Ee, sarımsak rendelemek istiyorum. İki tane, üç tane lezzet vermesi için.
<laughs> İrmik, nişasta.
Evet.
Ondan da koyalım. Bir kaşık
Bir kaşık koyalım. Kıvamına göre tekrar ilave yapabiliriz.
zerdeçal buna da. Bunda yok.
Yok, buna koymamıza gerek yok.
Yağ.
Ee, yağı koyacağız.
Lezzet vermesi için yeterli.
Şöyle bir kaşık diyelim mi yağ?
Biraz tuz da koyabiliriz Nursel'cim. Ee, kırk gram, bir kaşık kırk gram geliyor.
Tamam.
kırk elli gram kadar konması yeterli.
Tuzunu
Nursel'cim ben bunu açamadım yalnız.
bakayım.
Hı. Ah, mis gibi sarımsakları da koyduk mu?
Bütün malzemelerimiz tamam.
Evet.
Şimdi bir tek yoğurman kalıyor.
Evet.
Bir güzel.
Bu arada makarnalarımız haşlanıyor.
Almamı ister misin makarnayı artık?
Ee, eğer e, pişme derecesi çok pişmeyecek ama pişmiş de olsun.
Bence olmuş. Evet.
Tamam. Yoğurmaya ben başlıyorum o zaman.
Başla. Ben makarnanı haşlıyorum.
Evet, tavuk. Evet.
Makarna için bir şey yapayım mı?
Süzülmesi yeterli. Üzerine soğuk su geçirirsek soğusun. Şimdi onları streçin üzerine tek tek dizeceğiz.
Bir aşaması bitmiş durumda. İkinci aşaması yapılıyor. Evet şekerim. Her şeyi tamamladığımıza göre ne yapıyorsun?
Ee,
Hayatın nasıl geçiyor?
e, ben blog yazarıyım.
Hı hı.
Yemek blog yazarıyım.
Durmayan kadınlardan.
<laughs> Evet, gerçekten çok koşturuyorum.
Hı hı. Bu yemeğin ödülünü nerede aldın?
Ee, İstanbul'da Türkiye çapında tavuk ve sağlık yarışması yapılmıştı.
Hmm.
sekiz yüz tarif arasından ilk ona girdi.
sekiz yüzden bayağı iyi bir başarı.
Evet, evet.
Alkışlamak lazım.
Mansiyon ödülü kazandım.
Hı hı.
Ondan sonra örgümü örüyorum.
Oh.
Yeğenlerime güzel örgüler örüyorum. Çocuklara orada gönüllü ders veriyorum. Bu arada köftemiz olmuştur.
Tamam.
Yağlar içinde kalabilir. Hiç problem değil.
Tamam.
Hemen ıspanaklı katın hazırlanmasına geçebiliriz. Onu dizelim.
Şimdi hı.
Onu dizelim. Ben elimi yıkayayım.
Çünkü bunun dizilmesi önemli.
Streçe hemen onları dizeceğiz yuvarlak olarak.
Ben şuraları bir kaldırayım.
Tamam.
Dağımız, dağınlığımızdan kurtulalım. Makarnaları dizeceğiz çünkü.
Evet. Evet. Bunu hemen şöyle koydum.
Tamam. Evet, bakalım yavaş yavaş şekillenmeye başladık.
Evet.
Tarifi yapan olursa, daha önceden bilen varsa nurselin nokta evinden bana yazsın lütfen.
Tek tek böyle makarnaları aldım. Buraya diziyorum. Onları çünkü yuvarlak yapacağım. Ne kadar düzenli durursa ortada yemeğimiz o kadar güzel görünür.
Rengi çok güzel olmuş.
Evet, sarı kök koyduğumuz, zerdeçal koyduğumuz için rengi böyle sarı oldu, güzel oldu.
Evet. Hı hı. Şu içinin tokluğu önemli. Bu içi olacak. Ee, senin resmine bakılırsa böyle sıkı sıkı olması lazım.
Evet, evet. Onun için önce bunu yapıyoruz hemen.
Sen Antalya'da mı yaşıyorsun?
Ee, aslında İstanbul'dan Antalya'ya taşındık. Ee, bu arada şeyi unutmadan söylemem lazım. Ailemden insanların sana selamları var.
Kim o insanlar? Söyle.
Ee, gel.
Say.
Ve özellikle e, heh, evet, e, ailemin, Antalya blog yazarlarının, e, benim çalıştığım Antalya Kan Bankası gönüllüleri.
Böyle bak. Bak bak bak. Bak gözün içine. Hı.
Bütün Antalya'nın size selamları, sevgileri var. Seni çok seviyoruz. Ee, sen bizim mutfağımızın kızısın.
Ben de çok selam söylüyorum. Bana selam gönder. <gasps> Canım, canım ay çok teşekkür ediyorum.
Evimizin kızısın. Evet.
Çok mutlu oldum.
Gelinimiz özellikle söyledi.
Sağ olsun.
Evet, bu kadar yeterli. Bunu ben...
Hani labne sürmedim.
Aa, aa, evet evet. Labnesini unuttuk.
Bak ben bunun için varım. <laughs>
Evet. <laughs> Ben hemen sanırım kaşık şuradaydı. Kaşıkla. Labneyi koyuyorum çünkü labne ona çok güzel bir lezzet verecek.
Aynı zamanda da tutacak galiba. Ha?
Ya lezzetlendirmesi için daha çok e, ortada her katı ayrı bir güzel yemek olacak.
Bağlayın.
Şöyle yapacağım. Şöyle.
İçine mi sokmaya çalışıyorsun?
Evet, evet, evet. Arada kalsın, lezzetlensin. Zaten sarıldığı zaman da. Nursel'cim sen onu sarıver, ben hemen ellerimi yıkıyorum. Sıkıca streç olacak. Streçler sarılacak.
Sıkayım mı?
Evet, evet. Ne kadar çok şekil alırsa o kadar güzel durur yemeğimizde. Ellerine sağlık. Çok güzel oldu.
Şuradan labneler gözüktü, bir şey olmaz değil mi?
Hiç, hiçbir şey olmaz. La, fırına girdiği zaman gayet güzel olacak.
İnce olmadı değil mi şekerim?
Hayır, çok güzel oldu.
Dolaba.
Evet, dolapta o beklesin şekil alması için. Biz hemen koyalım, açıkta beklemesin.
Ee, tavuğunu da koyalım mı? Dur onu da şöyle yapalım. Üstü şey olmasın.
Tamam.
Şimdi ıspanağı yapana kadar onlar bizi beklesin.
Beklesin. beş dakikada ıspanağı hazırlayacağız zaten.
Heh.
Ellerine sağlık. Biz şimdi
Şimdi ıspanağımızda sıra. Son aşaması bu.
evet, evet hemen ıspanaklarımızı küçük küçük kesersek.
Çoluk çocuk kaç tane?
Ee, bir tane kızım var. yirmi sekiz yaşında.
Allah bağışlasın.
Ee, İstanbul'da oturuyor. Onlar da şu anda sizi seyrediyorlar.
Al şekerim, ne istiyorsun?
Teşekkür ederim Nursel'cim. Şimdi ıspanaklarımızı küçük doğradık. İçine istediğimiz baharatları, lezzet vermesi için de birazcık labne peyniri koyacağız.
Hı. Bunun hepsini koyayım mı?
Koyalım, koyalım. Güzel olur.
Daha koyayım mı?
Yeter. Bu kadar yeterli.
İki kaşık nab, nabne.
Ee, birazcık pul biber.
<laughs> Labne. Güldün mü sen Nursel ablana Recep? Dilim sürçtü diye.
Evet. Birazcık da tuz koyarsak.
Şöyle.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sen onunla boğuş.
Evet.
Ben de bakayım takvimde neler oluyor. Çok merak ediyorum.
Tarihte dün <laughs> konuşamadım. yirmi iki bin koyun boğulmuş ya. Rüyama girdi. Bildiğiniz rüyamda gördüm bütün koyunları. Ne demek acaba? Etkilenmişim. Oscar Wilde demiş ki başkalarının düşüncelerine göre hareket edersek kendi düşüncelerimizin ne anlamı kalır demiş. Ee, erkek ismi Recep, Cumhurbaşkanımızın adı, kız ismi Didem. Ee, aynı zamanda bugün şarkıcı, besteci, oyuncu Ferdi Tayfur doğmuş bin dokuz yüz kırk beşte. İyi ki doğmuş. Ee, sevgiler buradan kendisine. Şöyle sana alüminyum folyo çok zararlı.
Evet.
Direkt gıdanızı kullanmayın.
Evet, evet. Evet, hemen üzerine birinci katımızı, tavuk etimizi şöyle, hmm, mis gibi koktu.
Aa, ne güzel olmuş.
Sarımsak da var içinde. Şöyle ben hepsini.
Eşin ne yapıyor?
Eşim emekli.
Sana nasıl şey düşündüm birden. Ama hareketli kadınla eşin nasıl yetişiyor sana?
Ay, eşim bana çok yardım ediyor.
Ya.
Ee, çekim yaparken evde yaptığım, hazırladığım tarifleri e, çekim yaparken yardıma ihtiyacım oluyor. Her zaman tripodu kuramıyorum. Sağ olsun o zaman eşim devreye giriyor.
Bak bak. Tripodlar falan falan.
<laughs> Ha, bu arada ben fotoğrafçılık kursuna da gidiyorum.
<laughs> Hmm.
Ee, yemek resimleri çektiğim için madem o kadar emek veriyorum, güzel olsun diye bir de haftada iki günde,
Kesinlikle. Zaten yaptığın işi tam yapacaksın, değil mi?
değil mi?
Evet.
Yani. Tamamdır. Tavuk katımı böyle ince bir tabaka olarak yaydım. Ortasına hemen ıspanak şöyle. Teşekkür ederim. Ispanağı da böyle. Heh, onu da direkt Nursel'cim, ellerine sağlık. Şöyle koydum. Şimdi rulo yapıyorum.
İyice şekil alması için fırını açtık.
Evet.
Mutfağı topluyoruz. Tavuklu rulo
Evet, tavuklu rulomuz, ıspanaklı tavuklu rulomuz.
tarifini izliyorsunuz. Ben de buraları topluyorum. Ondan sonra ikinci yemek.